Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Ben marketten geldim arkadaşlar. Yemek yapıyorum, taze fasulye kırıyorum. Kameramda açtım. Gitmeden önce kıymasını, soğanını hazırladım arkadaşlar yemeğin. Böyle. Bugün günlük klasik yemek yapıyorum. Siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Görüşmeyeli nasılsınız? Özlediniz mi beni? Ben çok özledim sizi. Fasulyemi de pişireyim arkadaşlar. Hava soğuk bugün. Sabah çok soğuktu. Şu anda güneş var. Ben de öyle. İşimi gücümü hallettim. Yemeklerimi de yapayım. İşte böyle yani. Kar yağacak dediler. Yağmadı. Keşke yağsaydı. Kar bekliyoruz ama işte gelecek gibi değil. Soğuk çok ama kar yok. Bizde öyle derler. Güneş var. Güneş var ama soğuk çok, ayaz var. Büyüklerimiz öyle der. Günü var ama derler, soğuk olduğu için hem günü var hem de ünü var derler. Bugün öyle bir gün. Gün de var, soğuğun ünü de var. Çok bayağı bir soğuk hava. Bugün de artık pırasa, lahana, karnabahar yemekten biraz da bugün değişiklik olsun dedik. Taze fasulye pişiriyorum arkadaşlar. Yanına makarna, taze fasulye, turşu. Bugünkü menümü saydım size. Çok ağır bir menü değil. Çok kolay. Salata yapmayacağım yanına arkadaşlar. Biraz cacık var yapılmış. Bir de turşu koyarım. Çıkartırım. Makarna hafif olsun. Hafif yemek her zaman iyidir. Bitti bile. Şimdi hemen fasulyeleri yıkayıp tencereye atayım. Sonra da hem dedim sizlerle muhabbet edeyim. Böyle her zaman muhabbet etme fırsatı olmuyor. Zamanım var. Ütüm yok, çamaşırım yok bugün. Biraz daha her günden daha esnek bugün işlerim. O yüzden ben de kamerayı açtım.
Böyle fasulyeleri bir yıkayayım. Güzelce. Bir iki su yıkayayım. Aa, şarjım az kalmış. Nasıl olur ya? Şarjım da az kalmış arkadaşlar. Bayağı bir telefonla baktık, izleme yaptım birazcık. Oynatmaları oynattım. Şöyle kapatayım şeyi. Şarj az kaldı diye sinyal veriyor vallahi. Neden şarj? Neden yapıyorsun bana bunu? Şöyle bir 5 dakika çekmeme izin ver. Şimdi yemeği koyduktan sonra ben onu şarja takarım. Sonra yine devam ederim çekimime. Evet arkadaşlar, şöyle yemeğimi hemen ocağa koyuyorum. Salçası, kıyması içinde hepsini hazırlamıştım zaten. Ah, de dönmese kameram çok iyi olacak ama bazen dönüyor işte. Hepsi hazır zaten. Markete gitmeden önce zaten bu kıymayı çözdürdüm. Soğanını koydum ben arkadaşlar. Daha kolay oluyor işim öyle. Kırdım, hemen de pişireceğim şimdi. Fasulyelerimi de atayım içine, fasulyesini de. Tuzunu derken benim işlerim bitmeyen işler. Her ev kadının olduğu gibi benim de aynısı. Değişen bir şey yok. Şöyle tuzunu da koyayım. Koymuyorum, bayağı bir böyle şey olana kadar kavrulsun. Haşlama gibi olmasın fasulyemiz. Lezzetli olsun. Hemen su koymayacağım. Güzelce bir Güzelce bir kavrulsun. Kapağını kapatalım. Kettle'dan birazdan suyunu koyarım. Evet arkadaşlar. Ben günlük ne yapıyorsam çekiyorum. Oymuş buymuş hiç önemli değil benim. Özel bir şey yapsam da çekiyorum. Kettle'ımı da ses yapmasın diye arkadaşlar dışarıda kaynatıyorum. İçeride fişe taktım. Yemeğim pişsin. Evet arkadaşlar. Biraz durdurayım makinamı, şeyimi, kamera. Evet. Makarnamı da pişiriyorum. Taze fasulyenin yanına makarna. Kelebek makarna. İki çeşit yemeğim olacak arkadaşlar. Pişireyim makarnamı da mis gibi. Makarnamı da haşladım arkadaşlar. Şöyle hemen tereyağı da koydum. Makarnamı yağlayayım. Mis gibi tereyağı, mis mis. Şöyle bir tereyağının kalanı da arkadaşlar fasulyeyle yenmeyeni de peynirle yeniyor. O yüzden sade yaptım. Genelde ben hep soslu yaparım. Bugünkü şeyli oldu ama. Sade oldu. Oh oh oh, mis mis. Bu makarna şahane makarna. Böyle arkadaşlar, bugün klasik normal yemek yaptım. Dedim videomu da çekeyim.
Evet. Kapağımızı da kapatalım. Makarnamızın kapağını da kapatalım. Şimdi bu hazır. Fasulyemizi de pişsin hepsini. Evet arkadaşlar. Bu arada ben bulaşık makinamı da boşalttım. Yemek pişti. Makarna da oldu zaten. Benim bitmeyen işlerim tabii ki. Orayı temizle, burayı temizle. Tezgahın üstünde tost makinesinin falan filan arkasını önüne alayım derken vakitin nasıl geçtiğini anlamıyorum. Nasıl? Böyle arkadaşlar. Çok güzel gün var. Bugün arkadaşlar o kadar güzel güneş parlak ki. İnanın sabahki soğuğu bastırıyor. Sabah spora gittim arkadaşlar. Ellerim resmen dondu, buz kesti. Bir elimi diğer elime dokunduramıyordum. Sanki böyle şimşek çakıyordu. O kadar çok ayaz vardı ki. Ama şu anda çok güzel. Kuşlar uçuşuyor havada. Demek ki o kadar güzel hava ısındı ki. Aslında benim evim, mutfağım çok güneş alıyor. Sıcak ama dışarıdan ilk geldiğim zaman, hele sabah geldiğimde çok soğuk oluyor. Böyle bir duşa girmeden ellerim asla ısınmıyor arkadaşlar. Zaten benim videom da bayağı bir doldu. Yemekler pişti. Şöyle. Kepçelerimi de. Aha da kepçenin biri yere düştü zaten. Yemek pişti. Şöyle taze fasulye pişti. Kepçeyi de düşürdük zaten. Şöyle koyalım. O kepçeyi oradan alalım. Düşen kepçe olsun, umurumda değil. Burada da zaten makarna pişti. Yemekler hazır. Zeliş'in işleri bitti. Günlük işleri. Sürekli süpürge elimde. Baraj elimde. Ütü, ütü yap, çamaşır yap, katla, topla. Bitmeyen işler işte arkadaşlar. Ne yapalım? Bitmesin ya. İş olsun yeter ki hasta olmayalım değil mi? İş yaparız. Hiçbir sorun değil iş yapmaya. Sıkıntı değil. İşler yapılır. Yeter ki Sağlık olsun. Ben şimdi arkadaşlar dolabımı temizledim. Buzdolabını sildim. Bugün böyle bayağı gene de çok işim yok dedim ama hiç de işsiz kalmadım. Hep iş yaptım yine de. Buzdolabını falan sildim. Böyle sizlerle de bir muhabbet edeyim istedim arkadaşlar. Böyle videolarıma yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın. Azıcık beni yükseltin ya. Rica ediyorum sizden. Kaba olmasın ama bazen sinirlenmiyorum aslında. Bağırmıyorum. Ben normal halim. Ben yüksek sesle konuşmayı konuşanları da sevmem. Böyle bilmiyorum, bazen atarlanıyorum. Kusura bakmayın. Lütfen bana destek verin arkadaşlar. Ben size neler yaparım? Hikayeler mi istiyorsunuz? Komediler mi? Komedi mi istiyorsunuz? Onu da yapacağız inşallah. Şu birazcık havalar şey yapsın, açık havada arkadaşlar komedi yapacağız. Arkadaşlarımızla beraber. Bir sürü değişik değişik videolar geliyor arkadaşlar. Sürpriz dolu kanalım. Benim kanalım sürpriz dolu. Hem de nerede, ne zaman olacağı bile belli değil. Onu ben de bilemiyorum. Ne zaman olur, nasıl olur bilmiyorum ama sürprizlerle dolu videolar gümbür gümbür geliyor. Benden söylemesi. Bütün camları açtım arkadaşlar. Her yeri havalandırdım. Güneş güzel olduğu için her yeri bir güzel cereyan yapsın, havalandırdım. Bir de yemek kokuları da gitsin. Zaten burada da camım açık. Böyle. Benim bitmeyen işlerim. Kapı çaldı. Bilmiyoruz. Ses de vermedi diyafondan. Evet arkadaşlar. Benim videom bugünlük bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bugünlük, bugün de böyle olsun istedim arkadaşlar. Marketten geldim. Daha böyle hemen başıma bir başörtü taktım yemek koyacağım için. Üstümü bile değişmedi. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Takipte kalın.